Hadi İbo, sağlam bir maç atalım seninle. Abi bu valla maalesef yine İbo.
Yine mi Fisker? <laughs>
Abi 4 tur aynı rotadayız.
Ben Bloomster istiyorum ya. Ben Bloomster istiyorum ya.
Valla buraya atlayan var buraya. Tepemizde, tam üstümüzde hem de.
4 var da ayrılıyor sanki.
Valla buraya gelirlerse hoş geldin yaparız İbo. Geldiler mi gelmediler mi? Benim için tek soru bu şu an.
Göremedim. E-Sport'a gitti 4.
Yo yo yo, yanımızdaki evlere atladılar İbo. Ben direkt onunla...
Abi silahım yok.
Tamam ben onlara şey yapacağım. Sürpriz. Şu dağın şuraya çıkacağım. Onlar bize yapmadan ben onlara bir sürpriz yapacağım İbo.
Senin çıktığın iyi oldu. E-Sport'ta 4 var. Ben gaz yelek bulamadım. Allah'ım.
Tamam.
Neyse gerilmeyeceğim, gerilmeyeceğim, gerilmeyeceğim.
Ben burayı görüyorum. İbo 3 baygın. Tek kaldı, o da şurada bir yerde. Tepede tepede ben görüyorum. Tamam 4 öyle İbo.
One man ya sen kendine oyun almışsın.
Selamünaleyküm.
Beni çağırmasaydın.
Ne yapayım kanka?
Davut abi 4'te e-sport var.
Tamam kanka. Vallahi ben şuradan bir loot yapacağım. O tarafa doğru da bakacağım İbo. Yalnız
Kaskım yeleğim yok ya. Bir kask yelek bulaydım. Ha iki kask buldum tamam.
sana bir şey söyleyeyim mi? Yakın çatışmada şey de çok iyiymiş, onu fark ettim. 7.62. Çok çabuk düşürdü. Mesela 5.56 olsa büyük ihtimalle düşürmeyecekti o pozisyonda.
Abi yakın çalışma da 7.62 efsane. Mesela Beryl'le bak 40 mermide Beryl'le Steam'de bir takımı yok edebilirsin.
Kanka şey işte ben de onu diyorum.
Silebilirsin yani.
Şey olduğunu bilsem oynayacağım. Sekme olayını bir düzende yapsa oynayacağım ama sekme olayını belli bir düzende yapmıyor abi. Sağa sola çok açılıyor silah kendi kendine. O yüzden aslında sadece yakında kullanılabilir. Sadece çok uzakta olmamakla birlikte. Çantada ne var ya yine? 2 saat.
Çantayı boşver de bura karıştı. İki takım birbirine girdi.
Değil misin?
Bayağı vallahi bayağı vuruyorlar.
Bekle geliyorum İbo ben de.
Davut abi hiç ses vermeyeceğim. Sen orada bir yerde kal. Dördü de sol tarafta bak.
Tamam İbo.
Dördü de şurada.
Tamam. Yo, ben gerideyim zaten, geliyorum sana doğru.
Yine bu paslı takım. Senin öldüğün takım. İkisini baydın sonra öldün ya.
Ciddi misin?
Nickler ona çok benziyor. Hem bayraklar hem nickler. Tam nickleri hatırlamıyorum ama işte.
Aynı. Aa, gördüm adamı İbo şurada.
Soldan bot koşuyor, onu bilerek sıkmadım.
Okey. Sen oraya göstereyim mi göstermeyeyim mi hiç buradan? Taşın arkasına geleyim de.
Kendin bilirsin.
Tamam, onlar bota sıktı.
Bak bak. TP Hikam gördün mü?
Tamam.
Panzer 1 2 3 4'ü vurdular.
İbo senin yanına doğru geliyorum ben de.
Gel abi. Hiç göstermeden taşa yatalım.
Okey abi. Biri sağa açıldı, ben de gördüm.
Sağa biri geçti. Abi kafanı... Ha tamam gözükmen gerçi tam.
Yok, kafa gözükmez gözükmez, ben bakıyorum.
Red zone konusunda ne düşünüyorsun?
Vurmaz ya, ucundayız. İçmeseydin keşke.
Evet, duymaz o red zone'un içinde kanka. Ay bu biri bizim önümüzdeki yeşil çatıda.
Onu diyorum işte, çatıdan görmez burayı inşallah.
Görmez görmez. Öbürü de diğer çatıda. Kırmızıda.
Alan geliyor ya abi. Davut abi keklik gibi avlayacağız bunları.
Tamam. Biri sola açıldı, biri sağ yol ortasına doğru geldi. Umarım keklik gibi avlarız derken av olmayız kanka. Benim derdim o. Bunlar bayağı göstermiyor bu, sana öyle söyleyeyim. Hala loot atıyor büyük ihtimalle bunlar. Biri bir sol var, bir sağ tarafa açıldı. Hangarın içine doğru geçer geçmez bilmiyorum. Ha, biri çatıdan atladı. Kırmızı asfalt yol.
Bunlar en az 3.
Tamam. Yo, sarı 3 var zaten. 4 hatta, ne 3'ü? Sarının içindeler.
Tas.
Görüyorsun değil mi sen adamları?
Görüyorum görüyorum. Sen gördüğün görüntünün aynısını alırım.
Peki. Tamam kanka.
Sarın içinde şimdi atladı aşağı bak yola.
Bunlar soldan açılacak herhalde. Sağ taraftan değil. İbo biri sağ açılıyor.
Soldan gidiyor biri.
Bekleyelim, öbürleri de gelsin. Rahat gelsin yani böyle bildiğin.
Davut abi sen sağdakilere, ben soldakine.
Bekle biraz daha açılsınlar. Oynayacaklar çünkü. İyice bekle, diğer arkadaşları da gelsin.
En soldakini vuruyorum çıkmadan.
Vur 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 vur. İbo oraya.
İçeri kaldı ya. Üstte bir kaldı da içeride de kaldı. Arkana dikkat et, içeride bir kaldı, çıkmadı o delikten.
İbo şuradaki önümdeki taştaydı adam. Ha, senin orada bak. Tamam. Arkaya ne yapacağız?
Direkt öldü. Bu direkt öldü. Bunlar nasıl dörttü?
Vallahi ben 3-4 kişi gördüm İbo. Ya bunlar birbirini kovalıyordu. İbo ben sana bir şey söyleyeyim mi? Nereye sıktın?
Evet abi.
Nereye sıktın?
Bu vurdum bottu. Bu vurdum bottu.
Tamam, bunlar en kötü 3 kişiydi sana söyleyeyim. Diğerleri de büyük ihtimalle gelmeyin dediler.
Yok şey yapmadı yani. Adını sen getir.
Tam şey yapacak işte.
Direkt öldü bu. Direkt öldü. Direkt bayılmadı.
Abi o zaman vallahi aklıma başka bir şey gelmiyor. Sana söyleyeyim. Ses var.
Çıldıracağım ya o arada.
Ses var. Botmuş kanka. İbo gidelim mi ufaktan?
Gidelim abi çıkalım. Burada araba var gel hatta.
Tamam.
Alan uzak.
3 scope'un var mı İbo?
Var abi.
Ben sana 4 sallasam.
Bıraktım direkt yere 3'ü. Bende 4 var.
Tamam. Hadi gidelim. Nereye gidelim?
Sağdan alana git de. Direkt köprünün altına bile geçebilirsin.
Tamam öyle yapacağım ya. Tamam, ses veriyorlar kanka. Duydun değil mi? İstiyorsan süreyim sese doğru.
Duydum. Yok yok alan geliyor abi.
Okey. O zaman şöyle yapacağım. Ben seni güzel bir yere çıkaracağım.
Abi çoğu adam burada olabilir. Misteğin çıkıyor ya.
Tamam.
Kastı da biz zaten.
Arkamızda var mı acaba bu tarafa atlayan?
Şuralardan geliyor ses. Bir tık sağa açılsak.
Tamam. Olur. Arabayı salıyorum o zaman.
Sağ sağ.
O harabeliklerdeki karşı yerden bir ses gelmişti ya, oraya dikkat et. Ama alana doğru girmemiz lazım bu.
Yok yok bunlar zaten gelecek abi.
Tamam.
Önümden geçecek şu an son sıkanlar. Misteğin üstündekiler.
Oğlum ses var burada.
Deli misin ya? Botmuş. Bitirdin mi İbo onu?
Vurdum, bitmek üzere.
Tamam.
Daha da bunlar sağlı oynuyor.
Tamam ben de sağda oynayacağım. İşaretlediğin yer mi?
Evet oraya gitmişler. En az iki bak, en az iki.
Okey kanka sıkıntı yok.
Bak koşuyor koşuyor sağlı.
Görmedim. Ha gördüm tepede. O zaman ne yapacağız biliyor musun? Gel. Bence sıkmasan daha iyiydi. Şuradan biz de bu tarafa açılalım onların önüne bu. Av uzaktan biri deniyor.
Oy sen oradan. Sen oradan AWP yedim aynen.
Fark ettim.
Gördüm gördüm.
İşaret at. Ona göre. Bu birini bitirdim de o sana AWP asılanın yerini tam görmüyormuş.
Şurada bak. Kayada kayada.
O taş ufak kaya mı?
Yok yok, kayanın orada pembe kıyafetli bak. Son işaretin oraya bak, scope açsan. Ama arkasından araba geldi üstüne 3-4 kişi.
Kanka şu an sana bir şey... Aa, gördüm tepede birisi var.
Bana deniyor ya. Canımı perişan etti. Var ya şu an kötü kötü kalan biz olduk.
Bir saniye bu. Şunu al. Smoke aldın mı?
Aldım aldım, sağ ol.
Önüne smokladım. Adamlar tepede. Bunlar bizi unutacak birazdan mecbur. Hala asılıyor biri. Bu senin dediğin yerden asıl.
Sağda şurada şurada.
Ama ya asıl.
HS yedi kafasına M4'le.
İbo ses vermeseydin iyiydi. Buralar.
Davut abi tepe çok yedi tepe. Şu arkadaki kayaya. Allah'ın cezası var ya, baydığım geri kalkmış. Abi çok açıktı.
Bir saniye bu.
Düşürürsem iyi olurdu da.
Gel.
Benim kitim yok bu el. Şöyle gel, arkan görüyor. Arkan açık kalıyor. Diğer cam.
Bir saniye bu.
Hah. Bir tane kit olursa çok iyi olur.
İki tane kit bıraktım sana.
Tamam.
Şeyin var mı? Enerji içeceğim var mı?
Var var, onlar var.
Okey. Ha gördüm adam. Al sana AWM. İbo şu ağacın arkasında.
Güzel.
Aldın mı kardeşim AWM'i? Sürpriz beğendiniz mi? Nasıl?
Abi üstte çalıya yatmış da şuraya bir yere.
Tamam. Tamam bekle İbo.
Net görmedim. Alevini gördüm.
Tamam tamam. O, hak etti abi. Diğer adam öldü mü?
Sağa geçiyor kulübeye. Senin baydığın ölmedi de benim vurduğum öldü.
Sağ. Tamam. Ha gördüm abi.
Bak kulübenin orada.
Adamı gördüm. Görüyorum görüyorum dedin. Taşın orada değil mi?
Ağacın orada, ağacın. Şu kaya, ağaç kaya.
Tamam İbo. Bana uzaktan asılan var. Tamam İbo diğerleri şeyde. Önümüzdeki ev var ya. Bayılmamaya çalış.
Baydım onu.
Okey.
Baydım onu, baydım. Baydım ama mermim son. Cidden son mermim.
Bunun arkadaşı nerede ki? Ha gördüm. İbo şeyde bekliyor. Evin.
Buradan bekliyor Davut abi.
Şu çatının...
Bak.
Oo. İbo önümdeki evde var. Çatıda beni bekliyordu. Bana bir yerden spreyleyen de var. Bu alana girmem lazım.
Yemin ediyorum alana girdim düştüm ya. Davut abi önümdeki evde bir var. Ben sana info vereceğim. Önümdeki evin çatısında zehirliyor Davut abi. Kalkacak kalktı.
Oo! Hain insan ya. Ben de onu bekliyordum.
Ya bu arkadaşını nasıl kaldırmış ya? Vallahi alana girmesem ben bunu alırdım. Tam arkaladıydım. Ah ah ah.
Yapacak bir şey yok. İkinci olmuşuz ya. Arkadaşlar çok sağlam bir maç oldu. Bu tarzda videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, ufacık da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.